Kaderi inkar etmeyip sadece imanın şartlarından 6 şart olarak saymayıp imanın şartı 5 olarak saymak olur mu hocam? Bunlara Mutezile ya da Kaderiye diyoruz, ehli bid'at diyoruz. Tekfir etmiyoruz. İlgili ayetleri tevil ettikleri için. Tevil etmek Allah Teala'nın muradını çarpıtmak anlamına gelmez mi? Gelir. Ama işin aslını, ayetin kendisini inkar etmedikleri sürece biz kimseyi tekfir etmiyoruz bu bağlamda. Ama ehli bid'at olurlar, bid'at ehli olurlar. Bir kimse Allah korusun bu alana adım attıktan sonra geriye çekilmesi, tekrar geri dönmesi biraz zor oluyor. Yani kim kendisine dosdoğru yol belli olduktan sonra peygambere muhalefet eder ve müminlerin yolundan ayrılırsa onu ayrıldığı o yolda bırakırız buyuruluyor Kur'an-ı Kerim'de. Kadere iman diye bir şey yoktur diyen insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e muhalefet etmiş midir? Evet. Müminlerin yolundan ayrılmış mıdır? Evet. O insanın bir daha oradan geri adım atması, doğru noktaya gelmesi çok rastlanabilen, sık rastlanabilen bir şey değil. Hani mümkün değil demeyelim ama ben şimdi hafızamı zorluyorum. Önceleri öyleyken sonra dönen bir İmam Eş'ari var. Başka var mı bildiğiniz, ben bilmiyorum.